Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile oynamaya devam ediyoruz. Şöyle bir karşı atak sezonu tamamlanmış. Hemen ödülümüzü alalım. Sezon sonu. Futbol herkes içindir. Tamam. FC Mobile. Okey. Hemen ödüllerimizi alalım. Tamam. Sezon sonu ödülü. Sezon sonu ödülü. Futbol ırkçılık formasıdır bu da. Tamam, güzel. Serie A. Evet, öge paketi. Bundan bir şey verecek herhalde. 200 mücevher. Tamam. 21 seviye olduk. Ödülümüzü hemen alalım. Tamam. Bu arada başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle hemen başlayalım. Yorumlarda bir arkadaş bu Litman'i koy demişti ama ben koyamıyorum Litman'i, ondan dolayı yani gen düşüyor. Bir tane de demişler ki Dudek'i koy demişti. Dudek'i koysak mı ya? Koymayalım ya Dudek. Dudek düşüktür. İki tane Dudek vermiş bende. Dudek'i hemen yükseltelim ya. Derece yükselt. Aynen. Dudek'i 82 mi yaptık? Hani Dudek 82 oldu. Gayet güzel. Tamam. Burada da bayağı bir şey varmış. Hemen bunları da toplayalım. Tamam. O çok güzel benziyor diyor. Ona bakalım mı? Oy. Şunu yerine koysak yok. Şunu o zaman şuraya koyalım ya. Sen yerine alsak mı? Seneti çok var ya. Gerek yok buna artık. Matthews. Yok, Matthews değilmiş. Morens. Şu ona gerek yok artık. Hocam şu paketten baba iki tane açabiliyoruz. Burada neler var? Oha, Mbappe var. Martinez. Kupalar da kazanmış. Bak, Mbappe Lig 1 kazanmış. Martinez Serie A'yı kazanmış. Mbappe, Haaland Premier Lig, Grimaldo Bundesliga. Altta Zidane, Müller. Oha, bu pakete bak. Hem de iki tane açacağız bu paketi. Hemen açalım. İlkini açtık.
Hadi. Tots. Tots mu bu? Aynen Tots'tu bu ama. Ne verdi ya bize? Ya bu ne kardeşim ya? Bu ne kardeşim? Ben senden bunları istiyorum, sen bana ne veriyorsun? İnşallah bundan verir ya. Hadi. Ya bu hesap ne kadar şanssız ya. Bu hesap ne kadar şanssız ya. Eminim FIFA 23'teki hesabım öyle güzeldi ki. Buna bak ya. Bu çok şanssız hesaptır ya. Neyse biz bir el bir karşı atak atalım. Moralimiz düzelsin. Hemen Division Rivals diyelim, karşı atak. Yeni sezonla gelmiş, biraz yükseltelim. Evet başladık. Ne geldi? Tamam, Real Madrid gelmiş. Bizim fırsatlarımız baya yüksek baba ya. Adama biz farklar atabiliriz. Maça geçelim hemen. Oha, adamın Ronaldinho var. Bizim kadro böyle zaten. Bize bir iki tane Stesiali var bizde. Bize Peter Crouch da var. Evet. Peter Crouch. Reis ama ben yukarıya atmadım ki. Son. Son. Son yıkılmadı. Attı pası. Atıyoruz baba 1-1. Tamam. 2-2. Müthiş oldu. De Bruyne attı pası. Tamam. Oha ya, rakip 3 yaptı. Ya oğlum adama kötü versene. Tam 3-3 yaptım. Toparlayacağım herhalde ya ben. Free kick verdi. Free kick şöyle. Hadi be. Oha adam 4 yaptı ya. Adamın lan 4-3 kaybettim benden düşük fırsatlı olandan ya. Ya Allah için ben bu oyunu niye oynayamıyorum ya? FIFA 23, 24 niye bu kadar zor ya? 24 daha güzeldi. Ya yapacağınız oyunu ben ya. Ben çok sinirlendim ya. Görüşürüz.